Diyor ki ya Rabbi onların gözlerini kör et, mallarını yok et, iman etmesin bu kafirler. Yeter artık, Müslümanların çocuklarını öldürüyorlar, kızlarına tecavüz etmek için sağ bırakıyorlar. Böyle pislik yaparak Müslümanları üzüyorlar. Sen de ya Rabbi Firavun ve hanedanını yerle yeksan et, kahru perişan et. Böyle beddua ediyor. Ayetin devamında Allah diyor ki kad ucibet davetukuma. Sizin duanıza icabet edildi ey Musa. Soruyorum, Firavun bu sözün ardına kaç yıl sonra helak ediliyor? otuz ila kırk yıl arasında bir süre zarfında. Yani Musa aleyhisselam beddua ediyor. Allah diyor ki tamam, duana icabet edildi. Ama helakın gerçekleşmesi otuz veya kırk yıl sonra oluyor. Bazı kardeşlerimiz sürekli meta nasrullah diyor. Ya hocam ne zaman artık Allah bize yardım edecek? Ne zaman bu zindan hayatları bitecek? Ne zaman Müslümanların ezilmişliği, dışlanmışlığı sona erecek? Ne zaman biz artık dinimizi açıktan yaşayabilir hale geleceğiz? Sürekli bunu söylüyorlar. Oysa Allah'ın yardımı vallahi çok yakın. Allah'ın yardımı Allah'ın hesabına göre çok yakın. Biz onu uzak görüyoruz. Allahu Teala dünya için bir düzen kurmuş. Kafirlerin helak edilip müminlerin galip gelebilmesi için bir sünnet koymuş. Sünnetullah. Bu sünnet Allah'ın irade ettiği şekilde işliyor. Biz ise istiyoruz ki kafirlere beddua edelim, yarın helak olsunlar. Böyle bir şey yok ki. O zaman Allah'ın işleyiş yasasında bir problem meydana gelir. Allah senin isteğine göre değil, koymuş olduğu yasaların işleyişine göre kafirlere bir muamelede bulunuyor. Biz acele ediyoruz. Bakın, Musa aleyhisselam Firavun'un helak edilmesi için bir bedduada bulunuyor. Yunus suresinin seksen dokuz ve devamında bunlar anlatılıyor. Diyor ki ya Rabbi onların gözlerini kör et, mallarını yok et, iman etmesin bu kafirler. Yeter artık, Müslümanların çocuklarını öldürüyorlar, kızlarına tecavüz etmek için sağ bırakıyorlar. Böyle pislik yaparak Müslümanları üzüyorlar. Sen de ya Rabbi Firavun ve hanedanını yerle yeksan et, kahru perişan et. Böyle beddua ediyor. Ayetin devamında Allah diyor ki kad ucibet davetukuma. Sizin duanıza icabet edildi ey Musa. Soruyorum, Firavun bu sözün ardına kaç yıl sonra helak ediliyor? otuz ila kırk yıl arasında bir süre zarfında. Yani Musa aleyhisselam beddua ediyor. Allah diyor ki tamam, duana icabet edildi. Ama helakın gerçekleşmesi otuz veya kırk yıl sonra oluyor.
Sen istediğin anda olmuyor. Allah'ın kainatta bir sünneti var. Genel geçer işleyen bir yasası var. Biz acele ediyoruz kardeşlerim. İnanın Allah zalimleri helak edecek. Bu dini iktidar yapacak. Müslümanlara zulmedenler vallahi günün birinde yerle yeksan olacaklar. Ama biz acele ediyoruz. Ne diyor Meryem suresinde biliyor musunuz? فَلَا تَعْجَلْ عَلَيْهِمْ. Sen onların azabı için acele etme ey peygamberim. اِنَّمَا نَعُدُّ لَهُمْ عَدَّا. Biz onların günlerini sayıyoruz. Allah'ın kainata koyduğu kurallar var. Bu kurallar işliyor. Kainatın bir düzeni var. Bu düzende onların helak sebepleri oluştuğunda, o gün geldiğinde onlar helak olacak. Biz istiyoruz beddua edelim Amerika yok olsun. Beddua edelim İsrail kahru perişan olsun. Böyle bir şey yok. Biz dua edeceğiz. Allah bizim duamıza kesin icabet edecek. Ama onların helakı bizim istediğimiz gün değil, Allah'ın murad ettiği gün tecelli edecek. Kesinlikle Allah bu dini tamamlayacak. Bu din iktidar olacak. Biz böyle iman ediyoruz. Allah'ın bu vaadine sonsuz güveniyoruz. Seyyid Kutub'un dediği gibi el mustakbel lihâzed din. Gelecek, istikbal İslam'ındır. İslam'ın olacak. Yani Seyyid Kutup Allah rahmet etsin bu kitabını yazdığında o kadar inanmış ki mustakbel kesinlikle İslam'ın olacaktır. Dünya bütün sistemleri denedi. Hiçbirisinden refah görmedi. Hiçbirisinden huzur görmedi. Tekrar dünya İslam'a dönecektir diyor. Vel akibetu lil muttakin dedi Allah. Muttakiler güzel sonucun sahibi olacaklardır. Akibet muttakilerin olacaktır. Akibet nedir biliyor musunuz? Bir işin sonucu. Evet, bugün dünyada sen zarar görebilirsin. Malın gidebilir elinden. Zindanlara atılabilirsin. Allah yolunda dayaklar yiyebilirsin. Toplumdan tecrid edilebilirsin. İşini ve aşını kaybedebilirsin. Bütün bunları bugün sen görebilirsin. Ama Allah diyor ki takva ile hareket edersen, şirkten sakınarak, tevhid üzere yaşayarak bir hayat sürdürürsen netice senin olacak. Bugün değil, netice senin olacak. Allah bize neticeyi vaat etti, bugünü değil. Biz de inşallah kardeşlerim Allah'ın dinini yaşarken bu bilinçle yaşayalım. Bugünü değil, sonucu hesaba katarak yaşayalım. İstikamet üzere olmayı esas alalım. Allah'ın vaatlerine güvenelim. Mutlaka Allah'ın Kur'an ve sünnet vasıtasıyla bize söylediği sözler gerçekleşecektir. Bunu bilelim ve bu şekilde yolumuzu çizelim. O zaman Allah'ın izniyle dinimizden dönmez, hak yolda sebat eder ve kesinlikle yolun sonunu düzgün bir şekilde getiririz. Ama bu dediklerimi yapmazsak yarı yolda dökülmek mukadderdir, Allah korusun.